Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün bir ay içinde neler yaşayacaksınız buna bakacağım. İki tane deste var. Biri kırmızı, biri mor kalp. Kırmızı ve mor. Kırmızıyla başlayacağım. Eğer düşünmek istiyorsanız burada durdurun. Kırmızıyla başlıyorum. Haydi bakalım. Bakalım bir ay içerisinde sizi neler bekliyor. Üçüncü gözümü tamamen uyandırıyorum. Yalnız ve yalnızca doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. Bütünün yüksek hayrına dinleyenlerin ve benim şifama olmasını diliyorum. Bu ne? Çok güzel. Kendini düzeltti sonunda. <clears throat> Para, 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 para. Çok para. Şimdi sevgili arkadaşlarım, açıkça söylemek gerekirse e, dinlediğiniz tarihte, dinlediğiniz tarihten bir ay sonrasına niyet ettiğim için. Şimdi esas sorun burada senin kafanı bazı şeylerden uzaklaştırmak istemesi. Uzaklardaki biriyle ilgili üzücü bir gündeminin olabilir. Mesela uzaktaki sevgilinden ayrılmış olabilirsin. Yurt dışına çıkmaya çalışmış ve yapamamış olabilirsin. Dolayısıyla evden taşınmak istemişsindir. Evle ilgili sorun yaşamış olabilirsin. Kendi kendine kalmak istiyorsundur. Çevrendekiler izin vermiyordur. Bunu yaşamış olabilirsin. Yani burada bir inziva ve bir uzaklaşmanın yaratmış olduğu bir üzüntüden bahsediyor ya da üzüntü sonucu uzaklaşmak isteğinden bahsediyor. Bunun bir nedeni var. Aslında e, duygularından çok kendine odaklanmanı istediği bir ay olacak. Dolayısıyla da aşk konusunda, ilişkiler konusunda, e, karşınıza çıkan para fırsatları konusunda bir ermiş enerjisi bekliyor sizden. Yani ben aslında Tanrı'ya bırakıyorum olanı biteni. Çok da kafama takmıyorum. Benim için en iyisini yapacağına inanıyorum. Böyle başlamak gerekiyor işin aslında. Eğer böyle başlayabilirseniz ve devam edebilirseniz sonrasında e, uzaklardaki bir sevdiğinizden adım alma ihtimaliniz çok yüksek. Ya da hoşlanıyorsun birinden. Eskiden aynı ortamdaydın. Artık değilsin. Bu adımı görürsün.
Yani aşk ilişkileri ve para konusunda gerçekten iyiye gidişler var. Ve fakat e, hatırlarsanız Tılsım Şövalyesi ters geliyordu. Sonrasında ama kartlar kendini düzeltti. Aslında bu şu anlama geliyor. Seni tutunduğun şeyleri senden alacağım ama sana daha iyisini vereceğim. Sen bunu görmüyorsun. Mesela işte atıyorum sevgilinle ayrıldın. Beş gündür konuşmuyorsun. ızdırap içindesin. Biraz onun gitmesine izin verirsen, kendini de toparlarsan, kendin için sorumluluk sahibi ve özgüvenli olursan bu ay çok daha rahat geçecek. Ama başlangıcında bir üzüntü var mı? Maalesef var. Şimdi böyle bir üzüntü olduğu için tabii burada bazı konularda özellikle bu ay içerisinde para konusunda, yurt dışına çıkma konusunda, maddi durumlar konusunda, e, sevdiğiniz birisinden uzaklaşma konusunda ya da evliyseniz ailenizin içerisine belki bolluk bereket gelecek. Aileniz için bir fırsatı kaçırdınız fark etmez. Bıraktığın anda açılan bir enerji var. Ve sevinçle, mutlulukla, neşeyle, keyifle harcanacak paralar, partnerlerle e, keyifli zaman geçirmek, kızlarla keyifli zaman geçirmek, özellikle de kız kıza arkadaş ortamında. İşte bir düğün ortamına girmek, bir nişan ortamına girmek, orada gerçekten hani mutlu hissetmek ve bunu göstermekle ilgili çok olumlu emareler var. Burada belki şu olabilir. Kendi arkadaş grubunuzdan birisinin yaptığı bir şeye bu ay içerisinde üzülebilirsiniz. Ve ona sırt dönebilirsiniz. Yine böyle bir aya işaret ediyor. Ama genel olarak neşe ve sevinç çok baskın. <clears throat> Yani bu ay kaybettiğini zannettiğin şeyler aslında hayrına olacak ayı. Sana daha iyisiyle dönecek. Bundan bahsediyor. Mesela bir ilişkiyi çok kötü bitirdiniz ve uzun süredir acısını çekiyorsunuz. Bu ay yeni bir ilişkiye başlama ihtimaliniz var. Gel gelelim gerek parlak gelecek, gerek refah, gerek çocuklara yol gösterme kartları. Üçünü bir okuyunca özellikle de öğretmen olanlar için bir iş bulma, güzel bir işe başlama ile ilgili çok iyi bir zaman dilimi. Ama iş arıyorsanız, bulamıyorsanız, artık sıkıldıysanız yine bankacı olanlarınız için, kendi ticaretiyle uğraşan ve kötü gidenler için, e, kamu yönetimi, bankacılık ve benzeri mezunu insanlar için de aslında iş fırsatlarının yine ortaya çıkacağı bir ay olarak kendini gösteriyor. Başlangıcı, yani dinlediğiniz gün gerçekten bahsettiğim konularla ilgili üzüntülüyseniz ayın sonuna doğru büyük sevinçler var. Aynı zamanda Lakshmi burada her ne kadar zenginlik tanrısı olarak gösterirse de evlilikle ilgilidir de.
Özellikle <clears throat> evlenmeyi çok isteyenleriniz varsa fakat bu konuyla ilgili karşınıza biri çıkmıyorsa yine akışa bıraktığınız zaman size görünecek demektir. Bu çocuklara yol gösterme kartı yine şöyle okunabilir. Hamile kalmak istiyorsanız fakat ortada bir şey yoksa rahat bırakın. Ayın sonlarına doğru, yani işte bugün ayın dinlediğiniz günü ayın birinci günü kabul edin. Bir ay içerisinde bununla ilgili de çok olumlu gelişmeler var. Şimdi şans kartı çıkmış görüyorsunuz. Hakikaten her şeyin pozitif anlamda değişeceği bir ay. Başlangıçta özellikle dinledim ve kötü bir şey duyduysan hiç canını sıkma derim. Bazı değişimler var evet, yani senin olaylara bakış açın değiştiği için mesela atıyorum iş anlamında bankacısın, illa da bankada çalışmak istiyorsun. Haklısın, buna hakkın var ama beklenmedik bir iş teklifinden daha fazla para kazanmak suretiyle daha iyi bir işe girme ihtimalin var bu ay. Dolayısıyla ya da işte yurt dışına taşınmak istiyorsun, bir türlü beceremedin ama çok güzel bir iş bulma ihtimalin var. Kartlar fevkalade olumlu, sadece bir kadınla sözlü bir çatışma yaşayabilirsiniz. Özellikle de anneniz ikizler, kova, terazi burcuysa ya da sizden yaşça büyük ikizler, terazi, kova burcu bir kadın varsa bir topluluğun içerisinde bir tartışma size yaşatabilir bu kadın ya da gerçekten ikizler, kova, terazi bir arkadaşınızla da bir sertlik yaşayabilirsiniz. Şimdi burada iletişim kartı, kalpten gelen bir mesaj var. İfade edilmeye çalışılan söylediklerinize dikkat edin. Muhakeme yeteneğinizi kullanın. Burada bir mesaj bekliyorsanız, her kimden bekliyor olursanız onu, bu bir arkadaş olabilir, bu bir eski sevgili olabilir, bu çocuğunuz olur, artık her kime bekliyorsanız. Onunla ilgili de çok pozitif gelişmeler var. Dolayısıyla bu kartlar diyor ki sen diyor sonuna geldin, neşeleneceksin, sevinç yaşayacaksın. Artık bir ermiş olarak çoğu şeyi tamamladın hayatında. Yani içe kapanman gereken her konuda kapandığın için bundan sonra sana dışarıdan bolluk, bereket, keyif, neşe verecektir. Seni sosyal ortamlara katacaktır. <clears throat> Orada eğleneceksin. Bunların ikisi de sosyallikle ilgili. Özellikle iş ortamından biri tarafından reddedildiyseniz de ondan bir işaret alabilirsiniz. Size söyleyeyim. Aslında şu kartı şey için çektim. Genel olarak bugünden sonra bir ay konular hangi çerçevede ilerliyor? Duygularınla ilgili. Para ve duygular konusunda iyiye gideceksiniz. Çok olumlu kartlar geldi. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer açımlarla görüşmek üzere. Gelelim ikinci desteğe bakalım.
Bu toprak elementi. Toprak anayla bağlantılı bir kart. Aslında ikisi de toprakla alakalı. <clears throat> Şimdi burada bana diyor ki özellikle de e, aşk konusunda umutsuzluğa uğrayanlar ve kendini kötü hissedenler için bir şey kaybettim zannediyorsun şu anda. Geçmişte çok büyük bir aşk ilişkisi yaşadığına inanıyorsan ya da bir şeye çok ümitlendiysen, e, evliysen eşinle ilgili olabilir, sevgilinle ilgili olabilir. Yani duygusal olarak bağlı olduğun eş ya da partnerinle ilgili bir hayal kırıklığı yaşıyorsan şayet ve beklediğin gibi davranmıyorsa, burada romantik tavırlar bekleyen fakat aradığını bulamayan birine işaret ediyor. Nedir bu romantik tavır? Belki bir jest, belki bir hareket, belki bir özür bekliyorsunuz. Bunu alacağınızı gösteriyor. Şimdi burada yine bir ay içerisinde neler olacak diye baktığım zaman <clears throat> bu hayal, yaşadığınız hayal kırıklığı sizin kendinize yaşattığınız hayal kırıklığı olarak görünüyor. Niye Mihriban? Kupa beşlisine bakıyorsun. Önünde kupa şövalyesi var, arkasında kupa dokuzlusu var. Zaten bu kart sen olaylara yanlış açıdan bakıyordun demek. Şimdi her açıdan yanlış bakıyorsun anlamına gelir. O yüzden duygusal olarak biraz narin olduğunuz bir ayın içerisine giriyor olabilirsiniz. Şeytan kartı bazen dedikodulara işaret edebilir. Yapmadığınız bir şeyi yapmakla suçlanabilirsiniz bir kadın tarafından. Boğa terazi burçlarından kadın olabilir. Erkekseniz de kadınsanız da bu ihtimal var. Annenizse de. Yani bazen dedikodu olur, bazen iftira olur, bazen hak etmediğiniz bir şey için suçlama olur. Böyle bir kadın tarafından gelecek böyle bir şeye de işaret ediyor. Aniden gitmeniz gereken bir yer olabilir. Biraz anilik içeriyor bu ay. Bir anda yapmanız gereken işler olabilir. Bu işleri yaparken de sıkılıyorsunuz. Bir anda yapılması gereken işler pek size uygun olmadığı için kendinizi çok da iyi hissetmiyorsunuz. Ama istemeseniz de. Bu arada şu da olabilir. İşte bir hastaya hastanede eşlik etmek gibi. Ee, yaşça büyük bir kadına eşlik etmek gibi, ona bakmakla ilgili, büyü, yani büyütmek değil, ona bakmak ve bir hastayla ilgilenmekle ilgili gündemlerinizde esasen olabilir. Yani biraz hızlı bir ay olarak geçiyor ve duygusal olarak biraz kötü hissediyorsunuz ve fakat dediğim gibi çok olumsuz bir durum yok kartlarda. Kendi kendine yaşattığım bir şey, kendini koruma içgüdüsüyle yaptığım bir şeye işaret ediyor.
Eğer bu ay için mahkemeleri olanlar varsa bu mahkemenin olumlu sonuçlanacağını görebiliyoruz zaten kartlardan. Biriyle barışmak istiyorsanız bu barışın da mümkün olacağını söyleyebilirim. Genelde bu kadın arkadaşlar nezdinde gidebilir ya da erkekseniz dinleyen olarak eski sevgilinizle bir barışma yaşayabilirsiniz. Yine işte toprak ana olsun, yani toprak elementi yüksek burada. Gördüğünüz üzere sadece tılsım kraliçesi var destekleyecek onu. Eğer bir yerden e, bir para almayı bekliyorsanız, bir destek bekliyorsanız, bir işe girmeyi bekliyorsanız, annenizden ya da yakınınızdan beklediğiniz, mesela telefon alacaksın, annenden bir şey bekliyorsun. Evet, bu olabilir yani. Bir bolluk bereket var yine. Bu desteği dinleyenler için de şükürler olsun. Burada <clears throat> şöyle bir şey var. Bereketinizi kapatmaması için söylüyorum. Atıyorum. Normal şartlar altında para kabul etmeyi çok sevmiyorsunuz. Ve atıyorum babanız size harçlık gönderiyor ama çalışıyorsunuz. Buradaki küçük paraları ne kadar küçük olursa olsun ya da büyük olursa olsun kabul edin. Gerekirse harcamayı saklayın, günü gelince verirsiniz. Ama burada almaya izin ver dediği için bolluk bereketi çok da fazla göz ardı etmeyin. Burada yine şunu söyleyebilirim. Hafif kazalar, ne bileyim kafanı bir yere çarpmak gibi böyle basit küçük yaralanmalar yine yaşayabileceğinizi söyleyebiliyorum. Ee, ne var? Kupa var, tılsım var, ateş var. Hava elementi yok. <laughs> Hava elementi olmadığı için aslında adalet hava elementi olur. <clears throat> İşte böyle konuşamadığınız zaman muhtemelen biraz daha içinizde çekildiğiniz bir ay olacak. Ee, dediğim gibi kadınlar tarafından kıskanılıp dedikodu yapabilir, arkanızdan bir şeyler olabilir. Kendinizi savunmakta güçlük çekeceğiniz bir ayda olacaktır. Ee, güzellikle ilgili gündemleriniz olabilir. Korkuyor da olabilirsiniz. Güzellikle ilgili gündemlerden her şey olabilir bu. Ne bileyim botoks yaptıracaksın, kaşını yaptıracaksın, bir şey yaptıracaksın. Böyle bazılarınız için uzun zamandır planladığınız güzellikle ilgili bir eylem varsa bu ay gerçekleştirme ihtimaliniz gerçekten var. Bunun haricinde <clears throat> bir ihtimal daha var. Hayatımda hiç kimse yok diyorsanız birinden fevkalade büyük bir e, istekle, <laughs> coşkuyla hoşlanmak ve onun e, birini fark etmek. Bu da gerçekten mümkün. E, bazılarınız için uzaktan beğeneceğiniz bir kişi olabilir. Özellikle kimler için biliyor musunuz? Yani bir ilişkide çok yoruldu ve yıprandı. Geçmişte o ilişkiye çok büyük bir emek gösterdi ya da iyi olacağına inandı, hayalleri yıkıldı. Artık kesinlikle ona dönmek istemiyorum diyenler. Bekle, yani ne, nasıl bir adam arıyorsan öyle bir adam bulabilirsin. Ona tutkuyla bağlanabilirsin. Başlangıçta sana çapkın bir enerji verebilir.
Ama sonrasında her şey yoluna girecek gibi görünüyor. <coughs> Şimdi rüyalar, özgürlük, çiçek açmak. Bu ay gördüğünüz rüyalar haberci rüyalar olabilir pek tabii. Buna dikkat etmek lazım. Bazılarınızın rüyası da canını sıkabilir. Rüyası, şöyle anlatacağım size. Mesela çok kötü bir rüya gördüyseniz, niye? Rüyalar su grubu ile ilgili. Demek ki burada tetiklediği ve gösterdiği kart sular ya, kupa beşlisi kendini boşuna üzen biri. Atıyorum rüyada birini öldüğünü gördüm diye heyecanlanmayın. Çünkü kupaların iki kartı iyi, sadece bir tanesi kendi kendine yaşattığın bir hayal kırıklığı. Pozitif açıdan bakmıyorsun. O sebepten rüyalarınıza çok düşmeyin ama güzel bir rüyaysa ya da bir şey içeren bir rüya, atıyorum işte rüyada biri sana diyor ki şuraya gitmelisin. O zaman oraya gitmeye çalış ama içerisinde ölüm kalım varsa hayır, genelde kupa kartları güzel geldiği için o senin kuruntun olacak. Çünkü burada şeytan bu ay içerisinde kuruntulu olacağınızı gösteriyor. Özgürlük kartı zaten e, işte bu ay daha fazla şey yapmak istediğiniz kendiniz için bir ay olacak. Çiçek açmakta. Özellikle kadınlar için böyle kendi değerini anladığı bir ay olacak. Bu da ona para getirecek. Özellikle işte bir beklediği bir para varsa, işte para kazanmak istiyorsa evet. Annesiyle bağlantılı bir paraysa evet. Annesinin bir davası varsa, mirası varsa evet. Ya da annenizden kalan bir mirasınız varsa evet. Hepsini alabileceğiniz bir ay. Genel olarak olumlu. Sadece vesveseye kapılmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Diğer açımlarda görüşmek üzere.